Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yine C S oynuyoruz ama size bir şey diyeceğim. Bizi kandırmışlar, bu C S değil adı, oyunun adına baktım. Counter Strike yazıyor. <laughs> Kandırmışlar bizi. Neyse devam edelim. Çıkarsam nereden nasıl çıkıyoruz lan biz? Ha sonunda. Vallahi çıkart beni, ben savaş istiyorum. İncele. Gördük. Git. Hmm, başka düğme vermiyorsun ki, gitmek istemiyorum. Ben savaşacağım ya. Oyna. Savaş. İnda. Yani galiba İran, İran. İran'da yapacağız. Hadi bakalım. Tamam. Şu bombada bir sıkıntı var da neyse, benim bomba ön- Çünkü bomba bitmiş. Ben ne sıkıntı ne ya? Neyse ben adamlardan bomba stoklarım. Fasma, fam. O iyi silahmış. Bana adamı zaten öldürdüler benim beni adam. Aa, oğlum kim öldü? Arkadan yaklaşıyorlar. Öldürdüm. İyi, başka birisi öldü. Famas. Zaten bütün silahlar aynı. İyi öldü silahı. Scoot heh. Al şunu. En iyi silah aldım ama ölürüm ya. Rusmuş. Neyse. Bir sıkıyordu. Lan. Adam yanıma gelmiş sıkıyormuş. İyi silahı var en azından. Silah böyle şekilli mekilli ama. Abi ben yok yok ben bu silahı çok seviyorum. Allah'ın herkese tek atıyor bu silah. Yok, gerek yok onun silahına, bunun silah daha iyi. Fırın mermisi bitmiyor. Hızlı da bitmiyor yani. Bir de tek atıyor abi. Bunu tek atmadı. Ama hızlı öldürüyor yani adamları. İyi silah.
Bu hemen ölmedi. Mermisinde bir şey bir şey yokmuş. Böyle şunu değiştireceğim. Bu daha iyi. Al, nasıl alınıyor oğlum silah? Adamın silahını almak istiyorum. Gitti adam. O silah bana ver. Of ya.
Contact! Enemy down.
Adam bu. Lan ama of. Bak adamda sniper var işte. En iyi silah bu. Adamın en iyi sniper. Sniper'dan var. Bir sniper olsa kadar neyse. Bu sniper mı? Bu da iyi silah değil. Yukarıdan falan sıkıyoruz biz de neyse. İyi alalım, iyi silahtır. İyi silah gerçekten, bunun şeyi var. Bu çok uzaktan sıktılar bize az önce. Aa bak zafer. Karşımızda teröristlermiş. Bize anti terörist sistemi. Hadi be, çok donma. Galiba telefondan yaptığım için donuyor lan, değil mi? Yok ben bir şey bir şey istemiyorum ya. Benim devam ettiğin oynat. Şarj bitiyor da. Alo.
Baby, I'm the queen. You will see. Robberies on robberies on wheels. Bitch, I'm free.
Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Bence açılmıyor bu.